27 Temmuz, 2 Ağustos Oğlak Burçları neler bekliyor diyorsanız, Oğlakların evet yollarla bağlantılı işleriniz, gidip gelmeli işlerinizden o kadar artık sabit ve düzenli bir yakın evime yakın bir yer istiyorum diyen Oğlak Burçlarında şu an orada değişimler yaşayacaksınız. Bence yakın olmayı bırakın, işinize aynı motivasyonla gidin. Belki evimizi o tarafa taşıyabiliriz ve size orada bazı konumlarla ilgili değiştirilmesi gereken noktalar var. Bence biz işimize devam edelim. Oradan ev bakmaya doğru yönelelim. Ailemizi, çocuğumuz, çoluğumuzu yol mesafesini takmadan karşı ya da yalnızsanız bile karşıdan gideceğiniz noktadan ev tutmanız sizin için daha sağlıklı. Evet, bu ara sizde göze gelme. Esnedim sizde. Niye esnedim bilmiyorum. Göze gelme, nazara gelme. Özellikle sevdiğiniz insanların gözü. Hani dışarıdan biri göze getiriyor. Ananız olabilir, karınız olabilir, çocuğunuz olabilir. Yani en yakın dostunuz olabilir ama art niyetli göze gelmek değil ama lütfen sakın unutmayın. Burada bir art niyet ben görmüyorum. Sadece şey var. Nasıl söyleyeyim? Çok sevdikleri ve zekanıza çok hayran oldukları için duygu kıskanması var. Ama belki de onların duası sizi koruyor olabilir. O yüzden siz kendinizi yormayın. Enerjinizi rahat tutun. O enerjiler size iyi gelecek. Kendiniz de böyle bak ben niye hala esniyorum değerli Oğlak burçları. Yakın çünkü. Yakın olmasa yarım yarım esnerim ama bu mecburen şu an böyle esneyerek program yapamam. Şimdi bu Oğlak'tan sonra Kova'ya yansıyacak çok merak ediyorum. Çünkü ben böyle uzaktan enerjiler de çekebiliyorum. Yani size bütün Oğlak diğer 10 burca gelince böyle esnemek hoş değil. Evet, sizin de ev değişimleriniz ya da parasal dengenizdeki değişimler, yöneticilerinizle ilgili noktalarda güzellikler gerçekleşecek ama ben artık hiçbir şey yapmayacağım. Resim, atölye, müzik, restoran, kafe, yani böyle enteresan bir şey yapmak isteyen kovalar, oğlak burçları ciddi anlamda oğlaklarda güzel kararlar bence yap. Yani çok cüzi bir şeyle yapmak istiyorsun ve kendinle bunu denemek istiyorsun ve başarmak istiyorsun. Bence yapmalısın çünkü senin yapıp da başaramayacağın ne olabilir oğlak burçları? Evet, konuşmalar, parasızlık, maddiyat ya da hayatındaki her şey aynı döngü ama senin o kadar iyi bir zekan var ki ve matematik, düzgün konuşma. Evet, yavaş hareket ediyorsun ama önünü görmek istediğin için yavaş hareket ediyorsun. Evet, bazı icralar var, ödenmesi gereken noktalar var. Ama şunu demek istiyorum. Sen var ettiğin her şeyi, sen iyileştirmek istediğin her şeyi iyileştirirsin. O yüzden sende çok güzel değişimler var. Sadece yeni iş beklentisinde olan, konuştuğum insanlarla iş yapacak mıyım? Yeni projelere adapte olacak. Hepsi gerçekleşecek. Evet, sizin de böyle herkes memleketi terk etsin de ben evimde tatil yapacağım kafası olan oğlaklar. Gerçekten bazıları tatile gidecek, bazıları da evinde geçirme kararındalar. Çünkü çok uzağa gidip kendimi yormak istemiyorum diyor.
Mesela şey demişim, Oğlak Burcu, Ege senin ruhuna girmiş. Yani Ege'nin enerjisine hazırsın, gitmeye de hazırsın. Gideyim mi gitmeyeyim mi kararsızlığım var. Bence gitmez. Aşk konusunda da kırgın olduğun insana diyaloğunu daha uzatacaksın. Sonra barışacaksın. Şu an sevgiliniz ya da ilişkinizle aranız bozuksa devam edecek. Ama ben hiç ilişki yaşamadım. Biraz daha bekle anam. Şu an senin iş ve parayla ilgili odaklandığın ama evli olanlarda güzel bir çocuk sevinci olabilir. Çocuğunuzla ilgili, kariyeriyle ilgili güzel bir haber almış olabilirsiniz. Ama sizde şu da var. Oğlağa demişim ki evim artık daha küçük minimal bir eve geçmek istiyorum diyen Oğlak Burcu. Ya bu kadar kalabalıkta niye küçük bir eve geçeceksin? Yerinde kıymetli, otur oturduğun yerde diyorum. Sevgi ve mutlulukta kalın. Allah'a emanet olun.